Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda Ankara'dayım. Pizza söyledim. Pizza yiyeceğim. XX large pizza söyledim. Biraz sohbet edeceğim. Biraz kağıda yazdım. Enlerden yapacağım bugün. O da isteniyordu. İşte en sevdiğin şey, en neyden hoşlanırsın falan. Sarımsak sos istemiştim. Koymamışlar. Üzgünüm. Ankara çok güzel bir yer arkadaşlar. Bayıldım. Daha önce de gelmiştim ama bu kadar gezmemiştim. Şu an işte güzel bir vlog da çekmeye çalışıyorum. İnşallah becerebilirsem. Başladım yani. Umarım devamı da gelir. Işığım var burada, yaktım ama karanlık olabilir. Ne kadar şey bilmiyorum. Böyle pizza söyledim. Ocakbaşı pizza, bunu seviyorum. Aa, sosum vardı. Bu şu an benim kahvaltım. Evdeyim şu anda. Arkadaşımda kalıyorum zaten. Ama şey yapacağım. Bugün de gezeceğimiz yerler olacak. O yüzden çok fazla bir şey yemiyorum sabahları. Siz de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Bu videoyu beğenin. Artık sorulara başlıyorum. En sevdiğin dizi. Bu enler bunlar işte. Enler sorusu. Bunu zaten yine bir takipçim istemişti. Siz istemiştiniz. Siz istiyorsunuz, ben yapıyorum. Şimdi sizce son zamanlarda Türk dizisine takmıştım Ben Leman'a. Hala çok seviyorum. Umarım Disney Plus'a gelir arkadaşlar. <laughs> Biz final olmasın diye o kadar çok tweet attık ki. Hatta ben gittim şeye falan yazdım. Genel müdürüne falan yazdım Disney'in, Now'ın. Adam iyi bana engellemedi. Ama cevap da vermedi. Kırıldım yani. Takipleşiyorduk. <laughs> Üzüldüm. O dizi o yüzden geri gelsin. En sevdiğin sanatçı. Valla şu an ene şeyi koyabilirim ya. Kızları. Manifest'i çünkü çok dinliyorum. Yani Ebru Gündeş'i de zaten çok seviyorum. Ona zaten sevgim, saygım, hayranlığım başka. Ama şu an kızları çok dinlediğim için, kedi de var burada. Şu an kızları dinlediğim için Manifest'i. O yüzden Manifest diyebilirim.
Bakayım niye mi? Geldim, o da geldi. Artık gelirse de gelsin. O da bir insan. <laughs> En garip alışkanlığım. Hiç öyle bir alışkanlığım yok ya. Benim her şeyim garip zaten. Aşkım. Ha, poşet poşet. Kedilerini çok seviyorum arkadaşlar. İmkanı olan herkes alıp sahiplensin. Sokaktan alın. Şeyden alın. Adı ne? Oluyor ya. Barınaktan alın. Heh, ah oyna. Ah oyna deli. Oyna. <laughs> Çok tatlı ya. Bir alışkanlığım yok yani. Yemek yemek falan dermişim. En çok kullandığım uygulama. Ya evde kaldığım süreçte Instagram daha çok kullanıyorum. İşte burada videolar izliyorum. Hepsini kullanıyorum ya. Ama Instagram diyebilirim. Çok Reels kaydırıyorum. Bir Reels kaydırmaya girdiğim zaman hemen şey yapıyorum. Çıkamıyorum yani. Saatlerce çıkamıyorum. Arkadaşlarıma 1000 tane Reels atıyorum. Bir tane şey gördüm haber. Bir adam 3000 tane Reels atmış arkadaşına, davalık olmuş. O ben işte yani. En çok dinlediğim şarkı. Manifest ya. Kesinlikle Manifest'in tüm şarkıları. <laughs> Bir de şu şeye taktım. Ebru Gündeş'in iyi ki doğmuşum. Ay ben her şeye 2-3 tane cevap vermem arkadaşlar. Ne yapayım yani? En sevdiğin yemek. Acaba en sevdiğim yemek ne benim? Ya şey, ürün olarak tavuk. Ama yemek olarak tavuk da yemek zaten. Tavuk tabii ki. Her şeyi de seviyorum ama ya tavuk şey. Ah. Şöyle göstereyim. Bu pizzayı seviyorum.
En sevdiğin tatlı. Ben en sevdiğim tatlıyı değiştirdim ya. Benim artık en sevdiğim tatlı şey. Var ya, kruvasan. Ama çikolatalı meyveli. Çikolata soslu meyveli. Ay aşkım, sen bakıyorsun, senin maman var. Burada kedi de VIP mukbang izliyor ya. Ne kadar şanslı bir kedisin. Ünlü mukbangçi Erens Mukbang. <laughs> Asla yemem dediğin şey. Valla ben yani şey yemem. O solucan falan var ya. Solucanmış, kurbağaymış. Yok onun bacağıymış. Onun bir yeriymiş. Onları yemem asla ya. Ve büyük konuşmayayım ama bir adaya düşmediğim sürece yemem. Çünkü yenir mi? Güzel tavuk var, pizza var, makarna var. Onları yerim. Ne diye gideyim onları yiyeyim ki? Veya içerik çekmek için bile yemem yani. O vardı bir ara çok meşhur. Salyangoz mu ne? Asla yemem. Herkes çekiyordu, yemem yani. Onun etkileşimi gelmeyi versin. En mutlu olacağım an. Onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs> En mutlu olacağım an bilmiyorum ki, şöyle bir 100 bin takipçim, 50 bin takipçim olduğunda çok mutlu olurum herhalde. Ya da 1 milyon veya 10 milyon, 100 milyon. Niye olmasın? Bir bakmışsınız dünyanın en büyük kanalıyız yani Mukbang ASMR. Daha bismillah. Bir sene oldu ben şey yapalı. Millet 7-8 senede benim olduğum noktalara geliyor. Yani yine de iyi ilerledim sayenizde. Cidden bak, ben asla şükürsüzlük yapmam bu konuda. Ben gerçekten çok iyi ilerledim. Ve beni yani insanlar tanıyor arkadaşlar. Gerçekten bak, buraya Ankara'ya geldim. AVM'de birisiyle karşılaştım. Beni tanıdı, şey yaptı. Böyle şaşırdı. Buradan da izliyorsa selam olsun. Ben hemen dedim, evet dedim, o benim. <laughs> Benim arsızlık, benim yüzsüzlük. Evet, bana şey dedi. <laughs> Bak gerçekten böyle anılmak çok güzel. Tavuk yiyordunuz değil mi dedi. Evet dedim, tavuk yiyordum. <laughs> Yani kullanan, kullanmayan, hatta fotoğraf çekildik. Ben dedim çekilirim yani, ben dedim. Yanında sanırım kız arkadaş da vardı. O beni tanımadı dedim, siz beni tanımıyorsunuz sanırım falan yaptım. Çok güzel bir anıydı yani. Çok tatlıydı. Gerçekten çok mutlu oldum ki öyle insanlar geliyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Belki de bu karşılaşmalar da benim en mutlu anım olabilir. Çünkü gerçekten heyecanlanıyorum. Ama bu sefer daha profesyonel davrandım. Önceden şeydim böyle. Ne? Ben mi? Kim? <laughs> Ama artık kovalıyorum sizi. Takipçilerimi ben kovalıyorum. En büyük hayalim. Yok başka hayalim sizden. Çok yok açıkçası ya. Yani sağlıklı bir ömrüm olsun. 150 yaşına kadar yaşayayım. En büyük hayalim aslında 2-3 senaryoda var. Mesela birinci senaryo en büyük hayalim çok geniş bir ailem olsun. Yani takipçi kitlem olsun. Sürekli içerik üreteyim, sevdiğim şeyleri yapayım, işte şehirleri gezeyim. Ondan sonra insanlara yemekleri tanıtayım ama kendi üslubumla, kendi diksiyonumla, kendi eğlenceli ekibimle. En büyük hayalimlerden birisi bu diyebilirim. Bir diğer hayalim şey anacığım, yurt dışına gitmek. Bir diğer hayalim pizzacı açmak. Bir diğer hayalim tavukçu açmak. Belki de nasip olur. Hepsini yaparım. Allah bilir. İnanın arkadaşlar. Gerçekten her şeye inanın. Bak bana yüzlerce güzel mesajın aksine yüzlerce de çok güzel şey, ay, yüzlerce kötü mesajın aksine yüzlerce iyi mesaj da var ve çok mutlu oluyorum. Kötü mesajları umursamıyorum ama gerçekten iyi mesajlara çok mutlu oluyorum. Onu söyleyebilirim. En gitmek istediğim ülke. İtalya ya muhtemelen. Çünkü bazı arkadaşlarım gitti ve bayağı beğendiler.
Ben daha bugün bir sürü şey yiyeceğim. Kaburgacıya gideceğim. İşte meşhur dönerciye gideceğim. Kebapçıya. Ama Ankara şey vlog çekiyorum ya. Atatürk Orman Çiftliği'ne gideceğiz. Orada meşhur bir kokoreççi varmış sanırım. Bakalım. Her yeri gezmeye çalışıyorum. Bir mekana gittim zaten. Orada canlı yayın açtım. Beni tanıdılar. Mekan zaten meşhur bir yer. Ankara'da, Türkiye'de. Çalışanlar böyle benim canlı yayınıma falan girdiler. Arkada işte konuştular vesaire. Aa dedim güzel işte tanıdılar beni vesaire. Ki beni herkes tanır zaten. Ondan sonra 2000 lira hesap ödedik. <laughs> Tamam. Zaten bir şey bedava versinler istemiyorum. Sonuçta çekime gitmemişim. Ben kendim oraya yemeğe gitmişim. İşte sadece canlı yayın açmışım ki insanlar görsün diye. Ama o kadar siz benim canlı yayınıma geliyorsanız işte orada konuşuyorsanız vesaire. Aa tanıdık. Yani hoşgörü olarak bile orada bana deseler ki işte Eren Bey size %10 indirim yapalım işte veya işte gerçekten bak öyle gittiğim yerde ödüyorum zaten. Aynı şekilde Kayseri'de de gitmiştim geçen sene. Çekim yaptım orada ve habersiz gittim. Paylaştım. Onları da etiketledim bu arada. Ama yine hesabı kendim ödedim. Yine de bana orada %20-25 indirim yaptılar. Sağ olsunlar mesela. Bu cömertliktir. O işletme bir şey kaybetmez. Ben bunu anlatırım ama her yerde. Bak geçen sene gittiğim şeyi unutmadım mesela. Yine diyorum yapmasınlar zaten paramız olsa oraya gitmezdik ama yine de ben orada isim vermişim. Bazı şeyleri çok beğenmişim. Bazı şeyleri beğenmemişim. Ama yine de kötü yorumda bulunmamışım yani orada da beni tanıdıkları için, şey yaptıkları için insanlar. Kötü değildi zaten şeyleri. Sadece ana yemekte sorun vardı. Çok lezzetli değildi bence. Ya da bana tuhaf geldi ilk defa yediğim için. Bilemiyorum yani. En çok eleştirildiğim konu. Ama biliyor musunuz? Patavatsızlık. Çok konuşma.
Bu. Bir de normalde ben düşünmeden konuşurum. Siz de çok düşünerek konuşuyorum. <laughs> Böyle dilimin şeyi yok yani. Süzgeci, kemiği yok. Her şeyi söylerim ama haklıysam her şeyi söylerim. Yani bir olayda, bir şeyde haklıysam her şeyi söylerim. Asla geri çekilmem. Kimseden de o konuda korkmam. Yani ne olabilir ki? Bir tane canım var zaten. Ama haklıysam dediğim gibi, haksızsam asla yorum yapmamaya çalışırım. E, birinin hakkına girmek istemem yani ama eğer ben haklıysam yani karşımdakiler dua etsin ki ben bir konuda haklı olmayayım. Çünkü ben bir konuda haklı olursam benden kurtulamazlar. Oh, anam doydum artık. Soru da bitti. Sizi özlemiştim. Böyle güzel bir sohbet oldu. Siz de daha çok video için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Yesmar yesmar. Kendinize iyi bakın.